Silahlar.
Yakından var ya. Onlar.
Oo, bir araç daha gördüm.
Cemal buradayım Cemal. O zaman oğlum çok terledim.
Gösterebilir mi acaba? Şu an çok açıktayım. İlla üstünüze mi puşlamamız gerekiyor lan? İlla sıkmanız için her zaman ben mi gelmem gerekiyor? E ne var bir açık verseniz gösterseniz biz açıkta kalmasak. Gördüm seni. Seni gördüm. Sen ölmeyi hak eden bir yer taşıdın. Bak bana, bunlar takım arkadaşı hocam. Çıkartın gösterin.
Çıkar göster.
Bomba gelecek yoksa ağzınıza. Göster çıkar. Ne? Ne? Ya hat siktir bok.
Kanka sizde patlatın onu. Ay adamlar önümüze kırdı. Biz de patlıyorduk ha. <laughs>
Çünkü yapalım. Hayır. Onu unut aklından. Onu çıkar, onu çıkar, onu aklından.
5 minutes later.
Bana mı sıkıyorlar? Oy! Oğlum ne oluyor lan bana? Lan bana ne oluyor? Şşt, alo, iyi değilim ben. Ne yapıyorum oğlum ben?
Bu arada ben bunu Arap düğünü zannediyordum. Çok garip bir bilgi öğrendim. Bu Arap düğünü değilmiş. Çocuklar ergenliğe girdiğinde böyle düğün yapıyorlarmış. Onun gibi bir şey, evet. <laughs> Ben bu şarkıyı açmıyorum. Yine motordayız, ben korkuyorum. Daha söyledim de gerçekleşti.
Bak hala çıkmadı. Şu bir. Şu iki. Ulan. Kulübe faresine bak sen. Gel lan, canımı doldurmuyorum. Hadi yüz yüze. Face to face.
Abi.
Evet bek. Aa inecekler galiba kanka, baksana. Evet indiler. Ay 28 kişi var.
Hayır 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 hayır. Çok kötü oynadı, çok kötü oynadı. Ay, çok kötü oynadı. Kolum yok oldu. Çok kötü oynadı. Görmediniz mi? Bak bunu aklınızdan silin. Tamam mı? Yok öyle bir şey yok. Görmediniz. Bak kimseye söylemeyin. Vallahi tokatlarım hepinizi. Görmediniz tamam mı?
Biraz gazın kapanmasını bekleyeceğim, anlarız. Hadi oğlum çık lan dışarı, seni mi bekleyeceğiz lan 2 milyon kişi? Bak nasıl oyalıyorlar ya insanı. Artık çıkmaz herhalde. Aha. Ya oyun kasma lütfen. Şu an olmaz ya. Şu bir. Oğlum ben okyanusları açtım. Derede mi bu?
Bizim araç evet, patlayabilir ama ya.
Gelin abi şimdi gelin.
Geliyoruz.
Yapın lan hadi. Hadi lan.
Memo biraz daha mesafe mi alayım ya? Şöyle.
Aynen geriden almanız lazım. Çevir kankam.
O geliyor.
Yıllardır beklediğim o an.
Nereye uçacağız bu arada?
Çatıya çatıya.
Hayır uçamayız. Hayır.
Adam burada.
Kız seni yerler yerler. Seni ham yapar yerler.
Solda buggy var da.
Şurada bak adam geçiyor.
Tamam.
Maskaralı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yapmamız lazım.
Ne oldu lan? Nah! What the f you f***ing bitches? Ha? Cry more. Yallah to lobby lan. Yallah to lobby oğlum. Yallah to lobby. Anladınız mı lan beni? Ha? Turkish power, Turkish, Turkish. You got it. Boom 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 boom.
Yalnız AVM mermi sayısı nasıl ama arkadaşlar, ne diyorsun? 46 tanecik. Bol bol var abi. Canım sıkıldıkça sıkar sıkar dururum. Bu güzel oldu. Fakat dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Maçın başından beri takımları dörder dörder temizliyorum. Hep böyle tam kadro geliyorlar karşıma. Dörtlü gruplar halinde dip köşe temizlik. Arabayı almadım bu arada. Sıradaki dörtlü takımımızı balyoz gibi ezmek üzere havayı daha iyi koklamak adına... Ne oluyor lan? Lan demirden korksak balyoz...
Aha bir silah sesi. Aha. Bir dakika. Bak ya. Oğlum bunlar adamı sahip ediyor ha. Of. Çok görüyorsun beni ya. Çok görüyorsun beni ya. Çık bakalım oradan. Çıkmayacağım mı? Tamam. Şimdi çık abi. Bir bombayı kendime saklıyorum. Gene olmadı abi. Go next. Arkadaşlar, if you believe your good ass, come to school. Let's school. I am your teacher.
Var ya, bir görseniz nasıl bir yerden kurtuldum biliyor musunuz? Şu araç beni korudu ya. Scope var mı beyler? Scope var mı?
Kanka sende ne var?
Kanka 4x var.
Tamam, ben sana 6 vereyim. 4'ü bana ver. Nasıl takas?
Yani, Bilmiyorum.
Mükemmel.
Lanet olsun, çok zor.
Çaldı. Birisi benim kilimi çaldı. Esporo'yu Stoker kim benim kilimi çaldı oğlum ya? Gel buraya gel. Lan gel oğlum, Burak challenge yapıyoruz resmen ya. Gel buraya. Tamam. Espor oyuncusu bu. Ay benim kilimi kim çaldı? Gördüm. Çıldıracağım.
Kanki ona binsen en sağdan çıkman gerekiyor.
Binecekler ya, binecekler.
Memo köprüyü bir denesene.
Deniyorum.
Abi ben de gidiyorum Mehmet abi bayılırsa diye.
Tamam,
Senin skopun yok mu Ersin?
Deneyeyim.
Olacak belki şimdi.
Pis fakir ya. Al.
Eyvallah, ben de sana karşı.
Pis fakir ya. Amel kapatan aldım bir tane var ya. Üf, geçsinler var ya, affetmem bunları.
Aramaya gelmiş bu tarafa. Takım arkadaşları o tarafta.
Shotgun vereyim versin.
<laughs>
Seversin sen.
Çok mu komik?
Aa önümde kanka.
Eğer bunu attığımda hareketlilik olmazsa yoktur. Allah Allah. Ayak sesi duyar gibi oldum ama ya. Var bence adam. Burada değil ama. Çünkü buraya bomba yedi. Öbür eve atacağım. Şu orta tarafı delik mi bu evin? Allah Allah. Oğlum ben gayipten ses mi duydum? Gayipten sesler duymuşum. Yok, kapı açılma sesi gibi gelmedi ama bu. Farklı bir ses geldi. Kapı açılma sesi gibi bir ses gelseydi anlardım da. Çünkü buradan sürekli geçiyoruz. Çok fazla kapı açılma.
Na! What the f you f***ing bitches? Ha? Cry more. Yallah to lobby lan. Yallah to lobby oğlum. Yallah to lobby. Anladınız mı lan beni? Ha? Turkish power. Turkish, Turkish. You got it. Boom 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 boom. <laughs> Nasıl oynadım ben?